Tek katlı bir binanın altındaki dükkanın hali. İş yerleri hasarlı, dışarılara masalara taşımışlar. Hatta ocaklarını dışarılara taşımışlar. İş yapmaya çalışıyorlar. Şurada şöyle bir enkaz var. Yani ilk katı çökmüş. İçerilerde enkazlar var.
Farklı bir yer. Hastane olur.
Muhtemelen alt katta iş yeri vardı. Olduğu gibi gitmiş. Köşede büyük bir bina enkazı var. Yani bu bina bir kat aşağı inmiş şu an. Yanındaki binayla arası açılmış gördüğünüz gibi sabitken. Bu binada yani ağır hasarlı durumda. Tam olarak hasarlı değil ama ağır hasarlı. Neyse şuradan geçelim, herhalde bir artçı olmaz. O kadar şanssızsak diyecek bir şey yok. Bunlar da bu binadan düşen parçalar. Bakın tek katlı binalarda dahi hasar var. Yani kolonlar, duvarlar birbirinden ayrılmış. Diğer enkaz. İş yerlerinin içi tamamen hasarlı. Her taraf hasarlı. Burası Kırıkhan merkez. Yani burası Amik Ovası'nın başlangıcı durumunda ama Antakya kadar hasar almamış. Yani küçük bir ilçe ama yani hasar orantılandığında Antakya kadar değil. Hatta Antakya'nın 1/3'ü kadar hasar almadığını söyleyebiliriz. Evet, bizimkiler burada, şimdi onları bulacağız. Burada karşısına bir çadır kent kurulmuş. Ceplerinde 5 kuruş olmayan depremzedeler. Burada yine farklı bir enkaz. İşte burada da gelen görevliler vesaire yıkılmış, kırılmış. Bütün ocakları dışarıya çıkarılmış dükkanlarda böyle karnını doyurma derdinde. Bu insanlar da para kazanmaya çalışıyor.